Is this some kind of a good egregore?
Well, for them, yes.
Ну, для них, да.
This egregore is good for adepts who contribute good energy to it.
Ну, этот эгрегор хорош для адептов, которые вносят хорошую энергию.
How do you sense it? For instance, you have found an energy trace of such person. What's next? Do you try to drag him somehow to visualize this threat and you fail, or how do you do that?
Она исчезает, я не могу на нее схватиться.
It disappears. I cannot get a grip on it. I focus on it, but something immediately knocks me out of the flow, just like that.
Я фокусируюсь на ней, а мне мгновенно что-то вышибает из потока. То есть вот такого плана.
Or I visualize a person in front of me clearly and can affect him even at a mental level, but some image is not created in my mind at all.
Или я представляю перед собой человека, такого четко очертания, и могу воздействовать на него даже на ментальном уровне, а какой-то образ у меня просто вообще не создается.
I even look at a photo, reproduce an image, but it vanishes from my mind.
Я даже вот на фотографию смотрю, воссоздаю, а у меня это улетучивается.
Thus, I can clearly see that a person is covered with something.
То есть я уже четко вижу, человек чем-то закрыт.
Does this only work with Muslims?
It does for me.
У меня вот да.
Kısa süre önce Marvel filmler, Captain America, New World Order adlı yeni Sihir yapan bir kimse Müslüman ise İslam dairesinden çıkar ve kafir olur. Çünkü sihir bir şirktir. Ve şirk, onda Allah'tan başka şeytanlardan yardım istenmesidir ve insan ancak büyücünün kendisine gösterdiğini görür. Ve bu, gözlemcinin gözlerinin aldatmasından başka bir şey değildir. Hangi konuda Kuranı Kerim açıklar ki sihirbazlar Mısır Firavun'unun sarayına ip atınca, bakanlara yılan gibi görünmeye başladılar. Ama bunlar iplerdi. Ama Seyyiduna Kelimullah aleyhisselatu vesselam asasını yere atınca, gerçekten bütün o yılanları yutan büyük bir piton oldu. Ve bu, bir göz aldatmacası değil, Hazreti Musa'nın aleyhisselam mucizesiydi. Orada bulunan en büyük sihirbazlar, bunun sihir değil, bir mucize olduğunu anladılar ve böylece tüm sihirbazlar Seyyiduna Hazreti Musa'ya aleyhisselam inandılar. Ve inandılar çünkü hepsi zanaatlarında uzmandı ve büyünün doğasının gayet iyi farkındaydılar. Bunu videonun sonuna kadar aklınızda tutmalısınız. Birkaç gün önce bir Rus kanalında uzun yıllardır kara büyü yapan ve bu konuda uzman bir kadınla röportaj yapıldı. Görüşmeyi yapan kişi, istese bile birine büyü yapamayacağı bir zaman olup olmadığını sorduğunda, cevabını öğrenince şaşıracaksınız ve Müslüman olmaktan gurur duyacaksınız. Muhakkak ki Allah'ın sevgili kuluna sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem indirdiği Kuranı Kerim, kelimesi kelimesine gerçektir ve kendisinde şüpheye yer yoktur. Çünkü dedi ki, evet, dünyada istesem de büyü yapamadığım sadece pratisyen Müslümanlar var, çünkü bunlar, kalpleri, zihinleri, ruhları ve düşünceleri temiz olan insanlardır. Günde 5 vakit namaz kılarak Rableriyle daima irtibat halindedirler. Bu nedenle, ne zaman onlara büyü yapmaya ve iblislerin yardımıyla zihinlerini ele geçirmeye çalışsam, herhangi bir gizli güç, onlara yaptığım büyünün başarısız olmasına neden olur. Tarafımdan gönderilen kötü ruhlar veya şeytanlar tarafından saf bir bedeni ele geçirmek benim için çok zor oluyor.
Yes, absolutely. When faced with various religions, it is very difficult to influence Muslims. They are in a constant connection with the egregore. They do namaz every day and read prayers on a daily basis. They are constantly under some kind of a dome, so it is very difficult to influence them.
Они постоянно находятся под каким-то воздействовать на них очень трудно. Начинаешь воздействовать, человек начинает обращаться во время молитвы, да, а они действительно многие не как в церкви приходят, когда все плохо в их жизни, он помолился, а потом на 5 лет забыл Бога, какие-то там каноны и так далее.
When you start impacting a person, he begins to address in a prayer. Indeed, many of them are very different from those who come to church only when everything is bad in their life. They come to pray and then for 5 years they forget about God, some canons, and so on.
Мусульмане, как правило, искренне верят, искренне вкладывают энергию в эгрегор.
Muslims, as a rule, passionately believe and passionately give energy to their egregore, and this egregore protects them very well.
Ayrıca şöyle dedi ki Müslümanlar sürekli olarak Allah'larıyla temas halinde oldukları için onları herhangi bir günaha bulaştıracak vaktim olmuyor. Müslümanlar her zaman Rablerinden dua şeklinde enerji alırlar ve tanrıları sadece onları dinlemekle kalmaz, aynı zamanda onlara cevap verir ve onları korur. Bu nedenle ruhlarını, bedenlerini ve zihinlerini kontrol etmek çok zordur. Görüşmeci, tanrılarının kibar ve iyi olduğunu düşünüp düşünmediğini sordu. Belli ki benim için değil ama onlar için diye cevap verdi. Çünkü ne zaman kara büyümle onları etkilemeye çalışsam, manevi bir güç beni dışarı atıyor. İstediğim kişinin zihnini ve bedenini iblisler aracılığıyla birbirine bağlayabilirim. Ama ne zaman bir Müslümanın sırası gelse, onun kavramı otomatik olarak aklımdan siliniyor, ama bunun nasıl ve neden olabileceğini bilmiyorum. Bu da kişinin zaten üstün bir gücün koruması altında olduğunu kanıtlar. Görüşmeci, bütün bunların Müslümanlar için olup olmadığını sordu. Allahu Ekber. Bu sözler bir gayrimüslime, o da bir cadıya aittir, bir Müslümana değil. Allah Kur'an'da şöyle buyurur ki biz cinleri ve insanları bize kulluk için yarattık ve mümin kullarımızı asla yalnız bırakmayız. Allah dualarınızı işitir ve sizi şeytanlardan korur. Dolayısıyla gayrimüslimler ve ateistler, bilimin bu şeylerin fiziksel varlığını ispatlayamadığı için inanmadığımızı soruyorlar. Bunlar fiziksel varlıklarının, ruhunun, zihninin, düşüncesinin, yerçekiminin, elektromanyetik kuvvetin veya radyasyonun var olduğuna inanan ama insan gözlerinden gizlenen aptallardır. İnsanların duyguları olduğuna inanırlar. Ama ne görülebilir ne de kanıtlanabilir, ancak tüm bu görünmeyen şeylerin varlığına inanırlar. İnanmazlarsa, ancak Kur'an'ın ve İslam'ın bize bildirdiği şeylere. Bundan daha aptallık ne olabilir? Çünkü eğer standartları aynıysa, tüm bu görünmeyen şeylerin önce fiziksel varlığını ispatlayın, sonra onların varlığına inanın. Allah bu dünyaya bizim göremediğimiz ve anlayamadığımız bazı metafizik kanunlar koymuştur. Mesleğiyle ilgili gerçeği ancak işinde uzman biri söyleyebilir, bu yüzden bu cadı röportajı bunu kanıtlamak için yeterli değil mi?
Niye günde 5 vakit namaz kılmak bize farz oldu? İnsan yaratıcısına yakınlaşma şansı bulsun diye değil mi? Bu dua, insanları kötülükten ve edepsizlikten ve günah için kalplerde ikilem yaratan şeytanlardan alıkoyduğu için değil mi? Şimdi soru şu ki, Allah isteseydi kullarını şeytanlardan namazsız da korurdu, namaz neden farz kılındı? Cevabı Hicr suresi 39. ayetten alıyoruz. İblis şöyle dedi, Rabbim, madem beni azdırıp saptırdın, yemin olsun ki, ben de yeryüzünde günahları onlara çok cazip göstereceğim ve kesinlikle onların hepsini azdırıp yoldan çıkaracağım. Ancak içlerinde ihlasa erdirilmiş kulların müstesna. Onları azdırmaya gücüm yetmez. Bu cadının röportajında tekrarladığı Kur'an'ın sözleri değil mi bunlar? Bundan sonra Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, işte bu ihlas ve teslimiyet yolu, bana varan dosdoğru yoldur. Benim ihlasa erdirilmiş o has kullarım ki, senin onlar üzerinde hiçbir zorlayıcı gücün yoktur. Senin nüfuzun ancak senin peşine takılan azgınlar üzerindedir. Hiç şüphesiz cehennem de, o azgınların hepsi için kararlaştırılmış ve onlara vadedilmiş bir yerdir. Bu nedenle, Müslüman bile olsa, ancak günaha dalmış bir kişi şeytan tarafından baştan çıkarılacaktır. Cadının, büyüsünden yalnızca Müslümanların güvende olduğunu söyleyen sözlerini düşünün. Yani münafık Müslüman değil, amel eden Müslümandır. Kur'an-ı Kerim'de şeytanın Allah'a isyanından sadece bir kez değil, birçok yerde bahsedilir. İnsanların yeniden diriltileceği güne kadar bana yaşama fırsatı ver. Bu nedenle Allah, biz diriltilinceye kadar şeytana süre verdi. İblis dedi ki, ben kullarına önden, arkadan, sağdan ve soldan saptırmak için geleceğim. Fakat Allah Cellehu ve Ala şöyle buyurdu ki, kulum bana secdede veya el kaldırarak dua ederse, onu her iki taraftan korurum. Bunun dışında daha basit kelimelerle ve daha açık bir ifadeyle Allah'ın varlığı insanlara başka nasıl bir uyarıda bulunarak anlatılmıştır. Ve anlamasak bile, bu kimin suçu? Allah'ın mı? Veya bizim? Kesinlikle bir kez düşünecek. Peki, bunun hakkında ne düşünüyorsun? Değerli düşüncelerinizi belirtmekten çekinmeyiniz. Ve bu videoyu bilgilendirici ve bilgili bulduysanız, bu videoyu sevdikleriniz ve arkadaşlarınızla paylaştığınızdan emin olun. Ayrıca sesimizin daha çok Müslümana ulaşması için kanalımıza abone olabilirsiniz.